Selamun aleyküm çay sevenler ve hatta çay sevenleri sevenler ve hatta çay içmeyi sevenler. Bunlara kola, fantayı bırakıp çaya dönenleri de dahil edebiliriz. Bugün yine çayla dertleşiyoruz ve çay üzerine yazılmış sözler, şiirler, nameler hakkında bilgiler vermeye çalışacağız. Bugün yine kime ait olmadığını bilmediğim bir beyit ile başlayalım. Geldi hengamı herem gayrı günehten geçelim. Meyi yakuta bedel çay içelim, çay içelim. Şair, yaşlılık vakti geldi, yaşlandık. Artık günahı bırakalım, kaybettiğimiz vakti ibadet ile değerlendirelim. Eskiden içtiğimiz kızıl meyin yerine de artık yeni renkte ve aynı renkte çay içelim diyor. Cemal Süreya da iki çay söylemiştik orada biri açık. Keşke yalnız bunun için sevseydim seni diyor. Bir yudum çay alalım. Can Yücel de anılarda kalırdı belki de zamanla ince bel. Namussuz çay bile ince belli, bardaktan verilmeseydi eğer. Osman Konuk da ama bu kentte gelirsen unutma beni ara. Sana bir çay ve temiz yaralar ısmarlarım diyor. Oğuz Atay, biz çayın yalnızlığa iyi gelen tarafını da severiz. Avuçlarken ince belli bardağı, hücrelere kadar hissettiren sıcaklığında unuttuk yalnızlığı diyor. Orhan Kemal, bir gün çay içelim seninle. Çaylar benden, manzara senden olsun diyor. Alper Gencer, seni çay içerken izlemek, seni çay doldururken, seni demlerken çayı, kimseler inanmasa da düpedüz sevap. İbrahim Tenekeci de bütün gün kahvede oturdum, yedek kulübesinde ve bir kardeşim saf dışı kalsın diye çay söyledim kahveden.
Tarık Tufan ise masada çay bardakları ve senin ellerin olsun diyor. Cahit Zarifoğlu'ndan ve oturdu mu bir masaya hakkını verir çay içmenin diyor. Ömer Lütfü Mete ise yazsam, okusam, okusam yazsam, biri devamlı çay verse bana diyor. Nevzat Çelik, soğuyan bir bardak çaydır benim ömrüm diyor. Muhsin Ünlü ise hadi iç de çay koyayım ah ah diyor. Murat Menteş'ten her gülümseyişinde tüm ülkeye çay ısmarlayayım, seninleyken bir yudum çay zenginleştirilmiş uranyum gibi enerji veriyor bana. Cevat Çapan ise çay içiyoruz mutlu bir sessizlik içinde diyor. Sunay Akın, çay bardağında bırakılan dudak payı kadar bile uzak kalamam gözlerine diyor. Orhan Veli, çayın rengi ne kadar güzel sabah sabah açık havada. Behçet Necatigil, biraz çay soğuklarda, ne kadar acı şu dünya. Sezai Karakoç ustadımızdan ise benim çay bardağımda senin gözlerin olur, senin gözlerin sizin çay bardaklarınızda diyor. Bir yudum daha alalım. Atilla İlhan ise bir çay yalnızlığı Emirgan'dan öteye, değdikçe ısındığı yaldızlı bardağın. Yalçın Ergi ise basit yaşayacaksın basit, sanki bir gün yaşamın sona erecekmiş gibi basit, çay, simit ve peynirle. Necip Fazıl'sız olmaz. O da şöyle diyor. Çaycı getir ilaç kokulu çaydan, dakika düşelim senelik paydan. Lale Müldür ise sonra belki çay içeriz. Şansımız varsa yağmurda yağar, damlalara huzur yüklemeci oynarız. Benim damlam seninkini alnından öper, güzel şeyler olur belki sen gel bence. Evet, çay hakkında bir sürü şiir, söyleşi ve deyişleri söyledikten sonra bugünlük videomuza son verelim. Yarına devam etmek dileğiyle Allah'a emanet olun.